Bir tarafta Instagram'ı konuşurken bir tarafta da aslında sosyal medyanın nedenli hem çocuklar için hem yetişkinler için büyük tehlike barındırdığını da gözler önüne seren yeni haberler de geliyor. Özellikle çocukların istismarına sebep olacak içerikler barındıran çevrim içi oyun platformu Roblox'a ve uygulama marketlerindeki linklerine erişim engeli getirildi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Devletin çocukların korunmasını sağlamak için gerekli tedbirleri almakla yükümlü olduğunu vurguladı. Sorumsuz söylemlerden de uzak durulmasını yineledi. Ekranlarınıza da geliyor Roblox bir oyun anladığımız kadarıyla. Şimdi ne anlama geliyor, neler var bu oyunun içerisinde? Yani çocuklar bu konuda nasıl tehdit içeriyor, neler yapılması gerekiyor, ailelere düşen görevler de var elbette. Ama öncelikle bu platformlarda neler yaşanıyor, neler var? Gelin biraz daha detaylı konuşalım dilerseniz. Siber güvenlik uzmanı Osman Demircan konuğumuz, hoş geldiniz.
Merhabalar Merve Hanım, hoş bulduk.
Evet, Instagram'ı konuşuyorken şimdi Roblox diye bir şey var. Biz yetişkinler belki çok fazla bilmiyoruz ama çocukların tepkilerini şimdi bir taraftan ekranlara da taşımıştık geçtiğimiz yine günlerde. Bu oyuna bağımlı çocuklar da varmış aynı zamanda. Öncelikle bu Roblox nedir? Bu oyunun içerisinde neler var? Merak ediyoruz, sizden öğrenmek isteriz.
Roblox yani geniş kitlelerin oynayabildiği, içerisinde bir karakterin olduğu ve bu karakterin de diğer karakterle etkileşim halinde olduğu bir oyun. Şimdi buradaki en büyük sıkıntıyı yaratan şey de işin etkileşim boyutu. Şimdi <clears throat> devlet bunu yasakladı ki bir ailelerden gelen geri dönüşlere istinaden de bunu söylüyorum.
Hı hı.
Çok haklı bir karar olduğunu düşünüyorum bunun. Çünkü bilinçli aileler zaten bunu yasaklamışlardı. Şimdi burada etkileşim denen bir kavram var ve bu oyunun içerisindeki etkileşim maalesef o çok da bizim bildiğimiz gibi bir etkileşim değil. Yani bir karakteri öldürmek bile aslında bir oyunun içerisinde basit bir şey. Hani çoğu zaman zararlı olmayan bir şey ama burada çocuklar için cinsel içeriklerin bulunması, çocukların oynadığı alanların içerisinde ayrıca aşırı şiddetin bulunması. Yani burada sonuç şeye geliyor. Çocuk burada karakter yönetiyor ama karakter de çocuğun tamamen duygularını yönetiyor. Yani yaşının çok çok...
Bir simülasyon oyunu mu Sayın Demircan? Bu nasıl bir oyun?
Evet, bir simülasyon. 3 boyutlu, 3 boyutlu bir simülasyon oyunu. Ya bir karakteriniz var. Karakteriniz sizinle eşleşmiş durumda. Ve inanın bundan tek şikayetçi olan da biz değiliz. Yani şöyle bir son 5 yıl içerisindeki dünya basınını bir tararsanız, dünya basınında Türkiye'de de çok fazla haber oldu. Özellikle pedofilik yaklaşımlar ve cinsel içerikler konusunda karşılıklı etkileşimin olması ciddi bir sorun yarattı oyunun içerisinde. Ve yine aileler, yani bunun en büyük nedeni aileler. Ailelerin, yani bunu ben sürekli görüyorum. Yani burada hazır bağlanmışken bunu da söylemek istiyorum. Yani toplu taşımaya binen ailenin çocuğun eline yaşı ne olursa olsun o tableti, telefonu vermesi.
Sırf ağlamasın diye. Ya ağlasın zaten, yani çocuk yani ağlayacak. Yani sırf sessiz dursun diye verdikleri oyunun içerisinde de işte bunlar var. Ve aileler bunları kesinlikle sorgulamıyorlar. Yani bu bugün yarın olacaktı. Ben tahmin ediyordum böyle bir şey olacağını. Bence çok da iyi oldu. Çünkü ciddi anlamda yaşının üstünde cinsel eğitim denebilecek çok saçma içeriklerin olması. Çocuğun normal...
Şunu az evvel söylediniz ya, yani sadece çocukların oynadığı bir oyun değil, aynı zamanda yetişkinlerin de oynadığı bir oyun. Yani burada bir yaş sınırı yok ama yetişkin oyununu, yani yetişkinlerin aslında oynayabileceği bir oyunu ben daha çok şimdi videoları da izlemiştim daha evvelinde.
Tabii zaten sorun o noktada başlıyor.
Ya daha 11, 12, 13 hatta daha küçük yaşta çocukların bu oyunu oynadığını görüyoruz. Bu hakikaten tehlikeli.
Evet, görüyoruz çünkü aileler ben Roblox oynamak istiyorum diyor. Aileler de veriyor. Ya bakın bu şey var, hani ağızdan ağza pazarlama diye bir şey vardır ya sosyal medyadan önce, hani hepimiz ya bu ürün çok güzel çok güzel diye diye o buradan Ağrı'ya kadar gider ya o bilgi. Benim 7 yaşındaki yeğenim hayatında hiç Roblox görmediği halde bana Roblox diye bir oyun var, karakterler böyle böyle çok güzel bir oyunmuş dedi. Hani sanki bir ihtimal ben onu oynatabilirim gibi, çünkü o da oynayan bir arkadaşından gördüğü için. Ve burada bahsettiğim şey sadece 7 yaşında. İşte hani bilinçli aile ise vermiyorsun sen o telefonu ya da o oyunu çocuğun eline de, çocuk aman sırf sessiz olsun, sakin dursun diye verilip yapılan çok ciddi bir yanlış bu. Çok güzel bir noktaya değindiniz. Orada çok fazla yetişkin var. Ve bu yetişkinlerin ruh hallerini, ruh sağlıklarını, nasıl karakterlere sahip olduklarını bilmiyoruz. İnsani olarak bilmiyoruz. Bakın oyunlar tehlikeli değil. Yapay zeka tehlikeli değil. İnternet tehlikeli değil ve sosyal medya da tehlikeli değil. Bunu tehlikeli yapan şey insan. Arka taraftaki o insanı tanımadığımız, bilmediğimiz için işte tüm sistemleri bu hale getiriyorlar ve biz çocuklarımızı hani o parkta bir yabancı kişiyle konuşurken o çocuk koşa koşa yanına gelip soruyoruz ya, sen kiminle konuşuyorsun, kimsin sen, ne istiyorsun benim çocuğumdan diye. İşte bu oyunların içerisinde kimlerle iletişim kurduğumuz zerre sorgulamayan bir neslin çocukları bunlar maalesef. Sonuç olarak da bir gün çocuk babasına geliyor ve baba şu ne demek, baba bu ne demek, bana böyle bir şey söylediler baba dendiği zaman işte aile çocuktan o geri bildirimi aldığında anlıyor olayın ehemmiyetini, ciddiyetini ama
Evet ki şöyledir, bunu ailelerin anlatabilmesi de çok güçtür. Çünkü belli bir yaştan sonra çocuklar soyut düşünmeye geçebilirler. O somut düşünce evresindeyken bu tarz içeriklere maruz kalması, üstelik tanımadığı insanlarla etkileşime geçmesi ki karşısında kim olduğunu bilmiyoruz. Belki az evvel söylediğiniz gibi bir pedofili, bir sapık var. Yani belki farklı amaçları olan insanlar var. O çocukları ağına düşürmeye çalışan insanlar olabilir. Ben de bir ebeveyn olarak söylüyorum. Bu konuda hakikaten ailelerin çocukların elindeki tabletleri, telefonları sürekli kontrol etmesi gerekiyor. Yani bu belki gündeme gelmese, yani bu böyle bir engel getirilmese belki daha da devam edecekti, önünü alamayacaktık.
Kesinlikle katılıyorum ve ben burada ailelere şunu söylemek istiyorum. Yani yine bir uygulama kapatıldı, yeni bir şey kapatıldı gözüyle bakmasınlar.
Hı hı.
Bu neden kapatıldı diye anlasınlar. Tamam, hani sosyal medya işin özgürlük tarafı olabilir. Kabul ediyorum. Sosyal medya mecrasının yaşattığı sorun hepimize yansıyor ve buna insanlar da bir tepki veriyorlar. Bu ortada. Tamam, bu ayrı bir konu ama yani işin bu Roblox boyutu çok çok da ayrı bir konu. Şimdi bizi izleyen aileler için ben olayın ehemmiyetini anlamaları için hiçbir sansür getirmeden o cümleyi kuracağım. Çocukların oynadığı oyunun içerisinde striptiz dansı yapan karakterler vardı. Yani bu birkaç yıl öncesinin haberi bu arada. Bu bayağı haber de oldu. Hem dünya basınında hem de ülkemizde de haber oldu. Yani başka bir şey söylememe gerek yok. Yani bu oradaki çocuk için o görmemesi gereken şeyler. Yani bunu bir psikolog uzman çok çok daha iyi anlatacaktır bunların ne olduğunu. Yani çocuğun daha gelişmeyen hormonları çok daha saçma fikirlerle farklı bir noktaya gelebilir. Yani uzman olmadan yapabildiğim yorum bu. Velhasıl bu tarz ve bu değil bu arada sadece. Çünkü Roblox kapandı ama başka oyun da var. Yani o başka oyunu açtı. Yani sonuçta aşırı şiddet de barındırıyor bu oyunlar içerisinde.
Evet.
Yani bu oyunların tamamının bir gözden geçirilip de ailelerin çocuklarına gösteremedikleri, yapamadıkları yaptırımın Türkiye genelindeki internet bağlantısıyla yapılıyor olması, özellikle bu oyunlar adına altını çiziyorum, çok çok sağlıklı olacağı düşüncesindeyim.
Evet.
Aileler beceremiyorlar çünkü.
Evet.